Ada sahillerinde bekliyorum her zaman yolları.
Seni unutamadım. Kokunu, sohbetini, dokunuşunu. Kimseyle senin olduğu gibi olmadı. Reyhan, ben hala sana aşığım.
Dalga mı geçiyorsun sen ya? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir şey yapmadık.
Bir şey yapmadık. Bir şey yapmadık. Ben sayayım mı sana? Hatırlatayım neler yaptığımızı. Senin bana, benim sana.
Sen bana gelmedin.
Efendim?
Büyü getirdi seni.
Ne büyüsü ya?
Ne büyüsü lazımdı size?
Aşk.
Pişman. Başkasına aşık oldum.
Evet.
Bir de aşık değildik diyorsun.
Aşıktım. Kızım ben sana olayımızı çıplak gerçek halinde anlatayım mı? Biz iki salak çocuktuk. Biraz hormonlarımız coştu. Hay, aşk meşk hayallere daldık. Sonra o hayalleri aldılar. Böyle parça parça edip attılar.
Reyhan! Reyhan!
Yok Reyhan. Yok. Yandı bitti kül oldu. Yok.
Güzel bir göz beni attı
Aynı şey gibi işte. Zengin kız fakir kıza tutulur.
bu derin sevdaya.
<laughs> Melodramın kralı. <laughs>
Ah, ah, bu derin sevdaya benziyor şimdi benim ömrüm.
Ben bu hikayenin gidişinden sıkıldım. Hadi havayı değiştirelim. Nasıl? Bir gül. Güleyim mi? Hı, gül.
Uzun rüyaya benziyor şimdi benim ömrüm. Uzun rüyaya.